Dünyada olduğu gibi Hollanda'da da enerji sektöründe baş gösteren sıkıntılar ve çözümleri arayışı çerçevesince bir araya gelen Türk kökenli fırın sahipleri ve toptancılar zamlara ve zorluklara karşı birlik olma kararı aldı. Uzun zamandır Hollanda'da da toptancılık yapan Murat Çiçek`in kendi inisiyatifinde organize ettiği bilgilendirme toplantısından birlik kararı çıktı. Ülke genelinde 15 firmanın katıldığı toplantıda bilgilendirme amaçlı konulara hakim kişiler birer konuşma yaparak soruları cevapladı. Konuşmacıların ardından konuşan Murat Çiçek özellikle kalite ve personel sıkıntısında çözüm arayışında olduklarını belirterek Türkiye'den eleman getirebilmenin bazı ön şartları var. Örneğin BV şirketi olan fırıncılar Türkiye'den eleman getirebilirler. 25 yaş altı elemanlar için 3800 euro brüt maaş vererek getirebilecekleri bu elemanlar 5 yıl süreyle aynı iş yerinde çalışmak zorundalar. Aksi halde yurt dışı olurlar. 30 yaş üzeri elemanlar için bu brüt maaş yükselecektir dedi. Devlet desteği konusunda da konuşan Çiçek, devlet biz fırıncılara eğer elemanınız varsa ve işi bilmiyorsa onun eğitimi için ekonomik destekler sağlıyor. Bunlar değerlendirilebilir dedi. Toplantı boyunca soru, cevap ve fikir alışverişi yapılarak tüm konular tüm detaylarıyla masaya yatırılırken toplantı sonrası ortak karar birlik çağrısı olarak geldi. Katılımcı firmalar bir dernek çatısı altında bir araya gelerek daha güçlü olma yolunda ilk adım olarak 2023 yılının ilk ayının 15'inde yeniden bir araya gelme kararı aldı.